Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan, sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün İstanbul Sarıyer'deyiz ve yanımızda çok değerli bir hanımefendi bulunuyor. Mina Hanım bulunuyor. Bizler de kendilerine konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk. Öncelikle bizim misafirimiz olduğunuz için teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Nasılsınız Mina Hanım öncelikle?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz. Şimdi tabii ki buradaki faaliyetlerinize değineceğiz. Fakat öncesinde çok değerli izleyenlerimiz sizleri bir yakından tanısın. Kendinizden bahseder misiniz?
Ben Mina Demir, PÖTİ Bakeshop'un kurucusu ve şefiyim. Aslında mühendislik mezunuyum. sekiz yıllık bir kurumsal tecrübem oldu. Ardından asıl tutkum olan mutfağa yöneldim. Bu alanda özellikle pastacılık ve ekmekçilik konusunda eğitimler aldım. Ardından hem Türkiye'de çalıştım hem de yurt dışında bu alanda tecrübeler edinerek ülkeme geri döndüm. Şimdi burada e, biriktirdiğim tecrübeleri kendi açtığım PÖTİ Bakeshop isimli mekanımda misafirlerimize paylaşıyorum.
Hı hı. Harika. Hayırlı uğurlu olsun diyelim bizler de.
Çok teşekkür ederim.
O zaman biraz da firmanızdan bahsedelim Mina Hanım. Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu? Açıkçası bu serüven nasıl başladı?
PÖTİ Bakeshop yaklaşık üç aydır Emirgan'da hizmet vermekte olan kafe ve pastane konseptli bir mekan.
Hı hı.
Burada misafirlerimize hem kendi yaptığımız tereyağlı kruvasanlarımızı, hem yaş pastalarımızı, Fransız tatlılarını ve çok çeşitli aslında ürünleri sunuyoruz.
Hı hı. Evet.
Hem paket servis üzerinden hizmet veriyoruz hem de Emirgan'daki mekanımızda çok tatlı bir bahçemiz var, iç alanımız var. Burada misafirlerimizi ağırlayarak hizmet veriyoruz.
Harika. E, baktığımızda yani üç ay oldu. Yeni bir işletmeyiz aslında.
Doğru.
O zaman biraz da ürün yelpazemizden bahsedelim. Zaten dediğimiz gibi oldukça geniş bir ürün yelpazesi mevcut değil mi?
Evet, doğru Ahsen Hanım. Biz PÖTİ Bakeshop'ta kendi ürettiğimiz tereyağlı kruvasanları, e, yine kendi ürettiğimiz ekşi mayalı ekmekleri misafirlerimize sunuyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında bunlardan sandviçler yapıyoruz, poğaçalar, açmalar, tatlı ve tuzlu kurabiyeler. Bunun dışında da tatlı ürünlerde Fransız tatlıları klasik ürünlerden, e, profiterol, ekler, tart, kek, yaş pasta.
Hı hı.
Sipariş üzerine tamamen misafirlerimizin isteği üzerine pastalar yapıyoruz, yaş pastalar.
Çok güzel. Peki bu butik pastacılar oluyor. O tarz pastalar da gerçekleştirebiliyor muyuz burada?
Tabii evet, burada sipariş üzerine yapabiliyoruz.
Harika. Biraz da deneyimlerimizden bahsedelim. Aslında backstage'de konuşmuştuk. Oldukça fazla bir deneyime sahibiz değil mi? Biraz onlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Burada ben eğitimimi aldıktan sonra Ekmek, özellikle ekşi mayalı ekmek kısmında deneyim edindim İstanbul'da. Ardından Barcelona'ya çalışmak üzere gittim.
Evet.
Orada da hem Michelin yıldızlı bir restoranda çalıştım pastane kısmında.
Hı hı.
Hem de yine oranın e, özellikle ödüllü bir şefinden kruvasan öğrendim. Ve aslında biraz ajanlık yaptım diyebilirim.
Evet.
Türkiye'ye bu ödüllü kruvasanı getirdim.
Harika. Bizler de sizleri tebrik ediyoruz bu alanda.
Çok teşekkür ederim.
Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde hijyen oldukça önemli. Tabii ki her sektörde önemli fakat burada biz gıda sektöründe bulunuyoruz. Yani insanlara aslında hakikaten yiyecekler sunuyoruz ve bu çok önemli. Hijyeni burada nasıl sağlıyoruz Mine Hanım?
Ahsen Hanım, biz bu konuda çok dikkatliyiz. Zaten kadın şefler çalışıyor burada. Bence bu da hani hijyen anlamında önemli bir nokta.
Evet. Kesinlikle öyle.
E, mutlaka önlüklerimizle çalışıyoruz, hijyen kurallarına dikkat ediyoruz. Her zaman temizliğimizi son derece dikkatli bir şekilde yapıyoruz. Gıdalarımızı yine doğru koşullarda saklayarak hijyen kurallarına uygun üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Ayrıca açık mutfağımız, dolayısıyla müşterilerimiz biz üretim yaparken görebiliyorlar ve hijyeninden de emin olabiliyorlar aslında.
Kesinlikle öyle. Zaten baktığımızda büyük bir alternatif aslında bu sunduğunuz sistem. Çünkü insanların kendi gözüyle görmesi çok daha farklı bir ayrıcalık sunuyor baktığımızda. Peki sizler işinizi yaparken en çok hangi hususlara dikkat edersiniz?
Özellikle ben kendi yiyeceğim şeyleri misafirlerime sunmaya dikkat ediyorum. Dolayısıyla bizim burada ürünlerimizi yaparken hiçbir tatlandırıcı, aroma verici ürün kullanmıyoruz.
Evet.
E, vanilyalı tatlılarımıza gerçekten vanilya çubuğu kullanıyoruz.
Hı hı.
Tereyağı yüzde yüz tereyağı.
Evet.
E, bunun dışında organik yumurta tercih ediyoruz.
Hı hı.
E, böylece hani daha sağlıklı, daha kendi evimizde kullanmak isteyeceğimiz ürünlerin üretimini yapıyoruz.
Harika. Aslında çok önemli bir noktaya değindiniz. Kendimizin yemeyeceği herhangi bir yiyeceği karşı tarafa kesinlikle sunmuyoruz, değil mi?
Doğru.
Çok güzel. Bu çok önemli. Peki biraz da buradan bahsedelim. Ne kadarlık bir kapasitemiz mevcut? Aynı anda kaç kişi ağırlayabiliriz burada?
Yaklaşık kırk kişilik bir kapasitemiz mevcut. İç alanda on beş kişi, dış alanda yirmi beş kişi aynı anda ağırlayabiliyoruz.
Hı hı.
Paket servis üzerinden de hizmet verdiğimizden dolayı aslında kapasitemiz bunun üzerinde diye de düşünebilirsiniz.
Kesinlikle öyle. Peki hangi günlerde ve saat kaç kaç aralığı faaliyetteyiz?
Pazartesi günü hariç her gün sabah dokuz, akşam dokuz olarak çalışıyoruz. Pazartesi günleri kapalıyız.
Harika. Peki baktığımızda oldukça fazla rakipleriniz mevcut. Hem bu bölgede hem de İstanbul'da bulunuyoruz baktığımızda. Bu rakiplerden sizleri ayıran en büyük özellikleriniz nelerdir Mine Hanım?
Ahsen Hanım, özellikle bizim kendi üretimimizi yapıyor olmamız ve burada di- üretimde dikkat ettiğimiz hususlar, doğru malzeme, kaliteli malzeme seçimleri bizi rakiplerimizden en çok ayıran özelliklerimiz diyebilirim. Yine daha önce bahsettiğim gibi bir kadın işletmesi olması da bence çok önemli.
Kesinlikle öyle. Aynı zamanda yine dediğimiz gibi deneyimlerimiz oldukça fazla değil mi? Ve gördüğümüz gibi de sizler işinizin başında duruyorsunuz. Bizler gelip burada gördük. Hakikaten sonuna kadar yaptığımız işin arkasındayız değil mi?
Çok teşekkür ederim tabii ki.
Çok güzel. Olarak Buradan kadın girişimcilere neler söylemek istersiniz?
Bence hayallerine inansınlar ve kendilerinin ne kadar güçlü olduğunu farkında olsunlar. Bu alanda eminim ki çok çok doğru şeyler yapacaklar, başarılı olacaklar. Vazgeçmesinler ve sürdürsünler.
Kesinlikle öyle. Peki izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, İzleyenlerimize de yeni açılmış işletmelere mutlaka şans vermelerini söylemek istiyorum. Çünkü çok farklı ve çok yeni lezzetlerle çalış- tanışma imkanları da bulabilirler. Tabii ki köklü, uzun süredir var olan firmaları biliyoruz ama yeni lezzetlere de açık olmayı tavsiye ediyorum izleyenlerimize.
Kesinlikle öyle.